Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LOL Mega Surprise miydi anne?
Evet, on tane sürpriz açıyoruz.
Ve mobilyalı.
Mobilyalı LOL bebek. İçine neler varmış? Şöyle kutuya yaklaşalım mı Berra'cığım?
Evet, böyle bir tane masası var. Çekmeceleri açılabilen. Koltuğu var, ruju var. Anlık sürmeyi var. Bunun ne olduğunu biliyorum. Rimel diye düşündüm şu ikisi.
Rimel, evet.
Bu göz böyle göz sürülen.
Göz fırçası, far fırçası.
Evet. Böyle sonra onları koymak için masamızın üstüne ve bunları dizip buraya koymak için. Bir de rujumuz var. Rujumuzu unutmayalım.
Standımız var, rujumuz var ve çok güzel bir bebeğimiz var.
Ama bu çıkmaya da bilir arkadaşlar.
Bakalım hangi bebek çıkacak içinden.
Ve burada arka fonu bile var. Düşünmüşler onu da.
Evet, arka fon ev olarak düşünmüşler. Hadi aç bakalım cırt cırtını.
Arkadaşlar şu cırt cırtı açabilirsem. Evet.
Çok güzel çıktı.
Dünyada ilk kez açabildim. Paketi çok güzel soyuluyor.
Hadi bakalım.
Aa, şöyle kutusu var.
Şöyle kutusunu açtık. Kaldır bakalım kutunun kapağını.
Dınk dınk. Dınk dınk. Heyecan geliyor mu?
Heyecan geliyor. Hadi aç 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 aç.
Bir, iki, üç.
Bakalım şöyle dört kutunun içine.
Wow, inanamıyorum. Nasıl oluyor ki bu?
Aç bakalım onu.
Ha, tamam.
Evet.
Bu çok değişik bir kutu. <gasps> Wow.
Oo! İnanmıyorum. Bu kutu nasıl bir şey böyle?
Ben bunu LOL bebeklerim için kuaför yapmaz mıyım?
Aç bakalım. Diğer kutunun diğer taraflarını da aç.
<gasps> Sürpriz!
Bir sürü sürprizimiz var.
Ve odamız bile var.
Şöyle ha, temizle bakalım onları. Temizle görelim mi içinde neler var odanın.
Çıkın gidin siz. Gidin gidin gidin.
Bir sürü sürpriz var arkadaşlar. Bir sürü sürpriz.
Oo.
Odamıza bakıyoruz. LOL bebek odası. Çok güzel. Koltuğu, makyaj aynası, içecekleri, yerde minderleriyle süper.
Aa.
Hadi bakalım.
Alış baksana.
Evet, flamingosu bile var. Pembe flamingosu.
<laughs> Çok güzel ben.
Şimdi ben çok heyecanlıyım.
Ama bu çok katlanıyor. Böyle mandallamak lazım.
Şimdi o yavaş yavaş dura dura alışır, öyle düşünüyorum.
Burada ne var diye düşünüyorum. Bunu en son açacağım.
Bence de bebeği en sona bırak.
Bu bebek araba.
Şimdi diğerlerinden başlayalım.
Bu büyük bir şey.
Eşyalarından hayatım.
En küçük paketten başlamış. Suluğu bile varmış yani.
Var mıymış? Ben suluk göstermediği için yok demiştim ama.
En küçük paket bu olmalı. Ha, bu çok küçük. Bu hangisi? Bundan başlamak istiyorum ben. Hadi açalım.
Hadi bakalım, al makasını. Açabilecek misin öyle?
Hayır, açacağım. Makas neredesin? Evimizin altında kalmış.
Hadi bakalım.
Hiç böyle bir oda yoktu LOL bebekler için.
Evet, diğer LOL bebeklerini artık kuaför.
Paket nasıl bir şeyse çok sağlam bir paket.
Tamam, içinden ne çıktı?
Açtım.
Şöyle bir görelim hayatım.
Dın dın.
Ruj ne renkmiş?
Pembe.
Oo, çok güzel. Pembe bir ruj Berra'cığım.
<laughs> Ruju tamam.
Tamam, şimdi diğerini aç bakalım. Ondan ne çıkacak? Pembe minnak bir rujumuz var. Burada ne var acaba?
Bayıldım.
Allık mı o? Açılıyor mu?
Evet. Hayır açılmıyor.
Fırça, allık fırçası.
Baksana simli bile. Ay çok güzel.
Simli simli çok güzel allık fırçası. Lollerimizin güzel yanakları için.
Ben bunu bayıldım. <laughs> Lollerin neden bu kadar güzel yanakları olduğunu şimdi anladım.
Tontiş yanakları için. Koca kafalı. Bence koca kafaları var diye o kadar güzel yanakları var.
<laughs>
<laughs> Vücutlarından daha büyük kafaları var. Çok çok büyük.
Bizim e, kafamız küçük, vücudumuz büyük. Onların kafası büyük, onun vücutları küçük. Ka- vücutları nasıl taşıyor bilemiyorum.
O ne?
Ben bunu buldum.
Ayakkabı mı?
Buradaki e, kutudaki resim vardı ya, aynı bebek çıkacak.
Aynı bebek mi?
Onun ayakkabıları.
Bakalım. Aa evet, biri pembe biri beyaz. Şuraya koy bakalım onları da.
Çok yakışıklı ayakkabıları var.
Çok güzel.
O bu büyük. Ben bundan başlamak istiyorum. Bu da makyaj malzemesi <laughs> galiba.
Galiba. Aç bakalım ne var içinde.
Düşürmek de istemiyorum çünkü küçücükler. Makasla açmam lazım. Ne kadar sağlam paketleri var.
Sürprizler kaçmasın diye yapmışlardır. O ne?
Bilmiyorum bu ne?
Bir elime alabilir miyim?
Remay olabilir mi?
Bu ne böyle ya?
<laughs>
Arkadaşlar bu ne böyle?
Siz biliyorsanız,
Ben de bulamadım ama
siz bunu çözdüyseniz abone olabilirsiniz.
<laughs> ilginç bir şey. Bakacağız şimdi, bulacağız.
Süs olabilir galiba.
Hadi bakalım, aç aç bitmiyor. Aç aç bitmiyor sürprizler.
Çok poşet var. Şu en büyük poşet bu. Onu en son açmak istiyorum. Acaba onun içinden ne çıkacak çok merak ediyorum.
Bebek çıkacak, ne çıkacak?
O kadar büyük bebek mi olur ya?
Hayır ama başka bir şeyler de var herhalde. Aç bakalım başka ne var?
Ekstra sürpriz çıkıyor. <gasps>
Hey, makyaj malzemeni bir yerleştir bakalım içine.
Ruj, ruj içine sığmıyor ruj. Heh, nasıl?
Tamam. Bir döndür bakalım bize. Ama daha oraya makyaj malzemesi gelecek Berra'cığım. Daha burada şeylerin olması gerekiyor ya.
Evet.
Far fırçalarım vardı.
Çok çok suluk bu.
O bence o mavi o makyaj için değil.
Suluk. Sulu açmak istiyorum şimdi.
Hadi aç bakalım, sulumuzu görelim.
Sulu orada göstermiyorlardı.
Kutuda sürpriz olarak suluğu saymamışlar. Ee, mobilyalar çok diye herhalde.
Nedense artık. İçecek olarak mı? Yoksa bir şey olarak mı? Biz bunu sen bu video çekmeden önce ben dedim ki ben e, e, lol bebeklerimin suluğundan içiririm artık. <laughs>
Evet aynen. Ya senin makası mı kesmiyor anneciğim ya? Oradan yırttığın yerden açıver.
Evet, onu hiç düşünmemiştim.
Hala açılmıyor mu?
İçinden ne çıktı şimdi?
Oh, beyaz hiç olmayan bir çok güzel.
Oo, beyaz parıltılı bir suluk. Çok güzel. LOL bebek suluğu. Şöyle bakalım.
Ben hemen vakit kaybetmeden açıyorum.
Minnak suluğumuza. Evet. Ayakkabımız, suluğumuz.
Ah, elbisesi. Ay, çok tatlı.
Evet, şeydeki bebekmiş bu, gerçekten çok tatlı. Onu da koy şuraya.
Bunu açacağım. Çünkü bütün poşetler bitti.
Onu en son, onu da aç. Sonra o paketleri şöyle bir çöpüne at hayatım.
Bunda bebek mi çıkacak? Ne yapacak? Bu çok büyük bir şey.
Yok, bebek mi acaba? Belki de bebektir. Orada dolabı olabilir bence.
Orada ne var o zaman?
Mobilyaları daha burada var paketleri.
Ama bunda değişik şeyler var içinde.
Bak daha burada paketler çok Berra'cığım.
Ne yapacağız o zaman? Arkadaşlar bence on sürprizli değil, ekstra sürprizli. Allah'ım bu ne?
O ne?
Koltuk.
Koltuk mu?
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Çok güzel.
Bakalım. Çok güzel.
Ay, çok da uzun.
Uzun. Varilden yapmışlar gibi. Koy bakalım onu da.
<laughs>
Şu diğer çöpleri bir atar mısın? Şurada da var bir çubuk.
İnşallah.
Heh. Şöyle gözümüzün önünde bir temizlensin hayatım.
İyi ki altta çöp varmış.
Tamam. Şimdi daha küçük paketler görüyorum. Bak burada minnacık bir paket var.
Ay bebecik. Ay, iki bin yirmi. iki bin yirmide üretilmiş.
Evet. Hadi bakalım. Aç şimdi.
Daha yeni üretim.
Tabii ki.
Bizde. Galiba bu şey olmalı anne.
Hı.
Ee, şey vardı. Nedir o? Karan minnacık bilezikler. Ne olsun? Yani küçücük.
Oo, süslü bilezikleri, tarz bilezikleri. Bir minik paketimiz daha var.
Arkadaşlar paket bit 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 bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Çok ince şeyler makasla kesilebiliyor. O yüzden kesmek de istemiyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Küçücük bir şey bu ne?
O makyaj fırçası değil miydi işte? Bir tarafı mavi boyuyor, bir tarafı pembe boyuyor.
Bıktı kızım. Her şey değişiyor. Ver ben makyaj.
Onu koy bakalım fırçaları dolu şeyine koy bence. Makyaj standının içine koy.
Ruju bence koymayayım. Bu bence süs.
Ruj değil bence, aynen o başka bir şey. O ne olduğuna bakarız birazdan paketten. Ruju koy, fırçayı koy.
Ruj o kadar çok çok büyük ki sığmıyor.
Şurada bir paket daha görüyorum. on bebek.
Huu, bu bebek, evet bu bebek. Bunu açmasam mı?
Hadi aç bakalım. Hayır, aç bebeğimizi. Ya da mobil zaten biliyoruz, gördük pakette aynı bebek çıkacak demek ki.
Nasıl bir bebek olacak ama?
Bir giydir kıyafetini görelim, ayakkabılarını giydir.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Düştü mü?
Zenci.
Bakalım. Amanın, zenci mavi saçlı bir bebek doğdu.
Bak yine. Şimdi bence bu doğmuşa benzemiyor. Kocaman bir genç kıza benziyor.
Hadi giydir bakayım şu elbisesini. Ya da önce sulara batırsak mı?
Çok yakışacak.
Önce batıralım hadi.
Evet, batıralım.
Bence.
Eh, bunu bir arkaya.
Bir görelim. Arkadaşlar ya bize hiç renk değiştiren çıkmadı ya.
İnan. İlk önce bir sıcağa batıralım.
Bu sizce renk değiştiren mi acaba? Batır batır batır, herhangi bir şey oluyor mu? Moyo falan bir şey çıkıyor mu? Çıkmadı. Soğuğa batır bakalım.
Arkadaşlar inanmıyorum, hiçbir şey yok.
E bunun deliği meliği yok mu ağzında?
Bir deneyelim, suluğunu alalım.
Burunda. Bakalım.
Soğuk suya alacağım.
Anneciğim bunun poposunda deliği var ya. Bu zilli çiş yapıyor altına.
Bakayım.
<laughs> Gözünde delik görmüyorum anneciğim.
Gözünde deliği var mı? Bak bakayım. O zaman tükürüyor.
Bakıyorum. Muhtemelen evet, tükürüyor ve çiş yapıyor.
İçirelim.
Gene renk değiştiren bulamadık. Allah'ım ne kadar bahtsızız.
İç. Afiyet olsun. Artık doldurmayı öğrendim. Bakalım ne yapıyor. Anneme deneyelim.
Evet, tükürdü.
Evet. Altından da tiş yaptı yani.
Altından da çiş yaptı. Ne yapalım? Renk değiştirmiyor.
Elimi ıslat. Dur. Seni koruyayım. Havlu da getirdim, ne olur ne olmaz.
Kurulu. İyi olmuş. İyi olmuş hayatım. Şimdi o paketlerini de at geriye.
Bir.
O havlunu da düzel. Şu büyük dolap, dolap mı var ne var ben merak ediyorum.
Şunu giydireceğim ben.
Şunları şöyle kenara çekelim mi?
Üstünü giydireceğim.
Şunları da şöyle toplayalım arkadaşlar.
Üstünü giydireceğim ben.
Berra giydirirken ben mutfak temizliği yapıyorum. Anneler işte görüyorsunuz hiç rahat durmuyor. Bakalım.
Üstü biraz küçük geldi.
İki göbeği açık. Altını da giydir.
Ay çok güzel. Ben bunu mayoluk olarak denize atmaz mıyım bu kızı?
Bence de. Bol bol yüzsün denizde.
Benim mayolarıma benziyor. Giy. Giy. Göbeği açık değilmiş bunun.
Kapandı mı? Şöyle yakından görelim.
Evet böyle.
Evet.
Ay çok. Ayakkabılarını da giydireceğim.
Çok tarz. Evet. Çok tarz bebeğimiz.
Ayakkabılarını da giydireceğim.
Çok tarz.
Hiç böyle bir bebek görmemiştim. Ay ne kadar tatlısın sen.
Döndür bakalım şöyle tam bir.
Ne kadar. Dur ayakkabılarını giydir. Lol bebekler çok tatlı ya. Bayılıyorum ben.
Lay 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 lay, ben bir bebeğim.
Bakalım.
Saçı da çok tarz yalnız. Hala tükürük geliyor.
Oo, çok güzel.
Benziyor muyuz?
Hiç benzemiyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Hay bakalım, koca paketi açıyoruz. Şimdi içinde makyaj dolabımız var.
Bam bam. Şuna bakabilir miyiz seriye? Seriyle geliyor.
O sonra bakalım. Artık en, bence ilk önce bakacaktık.
Aa.
Kaçırdık onu.
Evet, benim de. <gasps> Evet, aynası var.
Hiç bakmaya gerek yok.
Çekmeceleri açılıyormuş.
Dolabı açalım onun yerine.
Evet, sana gerek yok. Biz sürprize bakacağız. Bu dev paketi de açıyorum. Açıyorum.
Oo, gerçekten büyükmüş bu mobilya.
Çok aynası. Ha, gerçek aynası var.
Bakalım. Şuradan telefonumuzu görüyor muyuz?
Gerçekten çok güzel.
Gerçek aynası varmış gerçekten de çocuklar.
Bak şu dolaplar bile açılıyor. Ay küçücük. Ben buna bayıldım.
Minik dolaplarımız var. Hadi bakalım koy eşyalarımızı.
Aa, bir şey unutmuşuz biz bunu. Eldiveni. Eh. Koca elle.
Bilekliklerini de tak. Biz bu arada makyaj masasını inceleyelim arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok güzel ya. Ayrıca şeyle de çok uyumlu bence. Böyle değil mi? Şöyle yapsak. Oturayla.
Takılmıyor.
Çok güzel oldu. Berra artık bol bol lol bebeklerine makyaj yapar burada.
Bu kuaförcü bence çok güzel. Elif hala tükürüyorsun.
Çok söktün herhalde. Şu ne? Şunu anlayamadık ya.
Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum.
Şunu da bir artık şuraya bir yer iliştir.
Ovi, okey, okey.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Kıvancın çaldığı müzik hava kapalı deniyor ya. Bak tam hava kapalı kızı oldu bu.
Oo, diyorsun ki bu kız rapçi, he?
Felaket. Baksana yana anne de uy. Hala ateş yapıyor ya.
Çok tatlı. Hadi otur bakalım. Oturabiliyor mu sandalyesine? Nesi gitti?
Kafası.
Kafası mı? Aa.
Otur. Oturmayacak galiba. Bacakları aç. Koltuğuna otur. Otur.
Vallahi oturdu. Şimdi bize döndür bakayım.
Çok güzel.
Bana doğru döndür bakayım, bir görelim yüzünü. Bebeği döndür canım.
Ben bunu ödev yapmaz mıyım? Yaparım.
Vallahi.
Bebeği düşürüyorsun.
Aa, bebeği öldürdüm. Şöyle koy bakalım bize doğru bir görelim. Arkadaşlar, mobilyalı lol bebeğimiz çok güzel. Çok güzel. Bence buna verilen paraya değiyor.
Bence de.
Buna çok güzel oyunlar oynanır. Evcilikler oynanır. Bunların diğer setlerini de alabiliriz.
Çok güzel.
Arabalı olanı, konser olanı.
Ay araba çok güzel. Üstü açılıyormuş onun, biliyor musun?
Bilmiyordum ama sıra sıra onları alabiliriz.
Baksana çekmecesine mesela e, ne koyalım?
Bak çekmecesine bile şey koyabiliyorsun.
Vallahi artık sen kendin diğer LOL bebeklerin eşyalarını da koyabilirsin. Bileziklerini koyabilirsin. İşte baloncuğunu, ayakkabılarını koyabilirsin.
Şunun bilezikliğini, ayak, ayakkabılarını koyabilirim.
Bence güzel bir depolama alanı oldu. Çok güzel oldu.
<laughs> Baksana şato şeklinde.
Çok güzel, çok güzel.
Şunu da koyalım.
Bence biz seni rahat bırakalım Berra'cığım. Sen bebeklerine oynamaya devam et.
Allah!
Olur mu?
Evet arkadaşlar. Bence bu set çok güzel oldu. Hepinize gö- görüşürüz diyorum. Bir dahaki videoya sizlerle bakalım ne açacağız. Ben de çok merak ediyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Anne.